Neden kask yaptın? Hapsetmedim, kuran satıyordum. Ee? Evet. Geldi işte çocuk 5 milyon lira para verdi. Evet, evet, evet. Gitti. Niye verdi? Evet, mı verdi? Evet, evet. Yok babasının evet, ayrına vermedi. Abi. Ne için verdi o zaman? Ayete kürsü satıyordum diyorum ben sana. Sen yani uyuşturucu kullanıyor musun? Nasıl ayete kürsü? Kim diyor uyuşturucu kullanıyor? 5 milyon niye verdi evet. sana? Evet. Ayakta duramıyorsun. Ayakta mı duramıyorum? Evet. Niye mi verdi 5 milyonu? Ha. Ya var. Evet. Hadi gel koşuyor, koşuyor. 5 liraya mı satıyorsun onu sen? 5 milyona satmıyorum kurban olduğum bak. ne oldu? 4 kere ha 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 haca gittik geldik. Aha da iyi <laughs> Gerçek öyle bir şey değil. Kur'an satıyorum tamam. Sonra ne oldu? E sonra mı oldu şimdi Kur'an satıyorum. Gittin, mi gittin? Bir dakika dinle ya bebek yani boş ver öyle tamam, tamam. <laughs> Beş 5 milyon dedi kendi çıkarttı gönlünden 5 milyon verdi. Arkamdan da gitti polise şikayet etmiş. Ne bileyim benim haberim yok. Motor Sen da... hayat el satıyorsun. Dua okumasını biliyor musun? Ne? Niye okumayı? Süpanike'yi oku bakalım <laughs> bir. Süpanike'yi bir okusana. Hadi oku biliyorsun. Süpanike'yi okuyayım mı? Oku he, bakalım oku. hadi. Vay şurada ben kendi ismimi yazmayayım. Hadi oku bakalım. Dua kitabı satıyor musun? Tamam Allah'ın Kur'an'ını satıyorum. Oku Of oh, tenli ismimi bile yazmıyorum. Okula gitmemişim ki. Besmele çeker misin? Besmele çekmeyi biliyor musun? Besmele misin? Şey, ne? Neyle? Ne? ne? Demem arkadaşlar. Demem Sağ olun.